Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde struct yapılarının Cairo'da nasıl kullanabileceğimizi öğreneceğiz. Öncelikle struct yapılarından bahsetmek gerekirse aslında biz diğer önceki derslerimizin hepsinde şöyle bir yapı yapıyorduk. Mesela hep bir tane veri tipiyle uğraşıyorduk. Mesela bu ne olabilir? Account olabilir. Mesela account bir tane veri tipi. Ya da işte bir kullanıcının ismi olabilir. İşte integer. Tabii integer yok. Biz burada flask kullanıyoruz. Yani ya da string değerleri yok ama bunun gibi. Struct yapıları ise birden fazla veri tipini içermesi gereken verilerde kullanacağımız bir yapı. Mesela bu ne olabilir? Atıyorum bir öğrenci veri tipi oluşturacağızdır. Bu öğrenci neye gereklidir mesela? Adı, soyadı, öğrenci numarası gibi bilgileri hepsini tek bir yerde toplamamız için kullanmamız gereken yapılara struct denir. Yani zaten yapı yani. Böyle genel bir özet geçmek gerekirse struct buna yarıyor. Biz bugünkü örneğimizde şöyle bir örnek yapalım. Bir voter sistemi olsun. Yani kullanıcılar ya da bir bizi kullanan bir insan bu akıllı kontratı adını, soyadını ve account'ını girsin ve bir fonksiyonu kullandığında oylama yapsın. Eğer bu kişi oylama yaparsa bir değerini alsın. Yani 1 ve 0 gibi, yani evet değerini alsın. Bunu bir değeri diyelim. Bir değerini alsın. Eğer oy kullanmadıysa 0 değerini alsın. Kısacası bu yazacağımız akıllı kontrat tam olarak böyle bir şey. Fark ettiğiniz üzere şu an kendi terminalimde, kendi Visual Studio kodumda değilim. Bu kodu yazarken Cairo Playground'ı kullanacağız. Cairo Playground aynı şey gibi. Nasıl biz Ethereum'da Solidity yazarken Remix kullanabiliyorsak bu da aynı onun gibi bir web sitesi, yani Playground diyebiliriz yani. Burada kodumuzu yazdıktan sonra direkt gördüğünüz gibi deploy on Starknet diyor. Direkt Starknet test ağına deploy edebiliyoruz. Çok daha kolay ve çok daha kullanışlı bir araç diyebilirim. Ondan dolayı bugün bu Playground'ı kullanacağız. Öncelikle ben şunları sileyim. Şimdi başlamak gerekirse ne yapıyorduk? Klasik olarak <clears throat> yüzdemizi kullanıyorduk. Ve burada hemen şöyle boşluk bırakayım. Evet. Lang Starknet dedikten sonra Starknet'i burada tanımladık. Bundan sonra import etmemiz gereken bazı şeyler var. Starknet.cairo. Yani bunlardan bir tane hash built-in zaten. Sadece hash built-in'i import edeceğiz. Tamam.
Builtins import dash built-in. Evet, şu an bunu ettikten sonra, import ettikten sonra direkt kodumuza başlayabiliriz. Hemen struct'ları nasıl kullanılacağını ilk başta direkt göstereceğim. Struct yani yapıyı kullanıyoruz ve isim. Bu bir isim alıyor. Bizim ismimiz user olsun, yani kullanıcı olsun. Şöyle yaptıktan sonra <clears throat> member bir üyesi olduğunda bunu first name diyelim. Bunu kullanan kişi ilk başta adını girecek yani. Ve bu değer tabii ki de felt alıyor. Bu felt aldığı için string tipinde yapamıyorsunuz. Ama string'i nasıl integer'a ya da felt'e çevireceğinizi sonra göstereceğim. Onu bir Python koduyla çevirebiliyoruz Cairo environment'ında. Bu kodu yazdıktan sonra onu da göstereceğim. Member last name, bir de account alsın. Direkt member account felt. En sonunda böyle end deyip struct'ımızı kapattık. <clears throat> Şimdi bir mapping yapacağız. Bu mapping şöyle. User'ı eğer yani bu kullanıcı, buradaki kullanıcı eğer oy kullandıysa bunu 1'e atıyor. Eğer oy kullanmadıysa direkt 0 olarak gösteriyor. <clears throat> Nasıl yapıyorduk map'leri? Bir storage var oluşturuyorduk. Sonra fonksiyon. Hemen bir fonksiyon yazıyoruz. Bu fonksiyon zaten bir mapping. User alt voted <clears throat> user, yani user'a adı user olacak. Bir felt değeri alacak. Res felt. Bu şekilde bir şu an mapping yaptık. Şu an bu bir mapping. Buradaki struct'taki user'ları bir mappingle 0 ya da 1 olacak şekilde yaptık. Şimdi bunu tabii ben şey istiyorum. Testnet'imde görmek istiyorum. Yani durumların ne olduğunu. Bu yüzden bir view fonksiyonu yazmam lazım bu mapping için. Fonksiyon yine adı <clears throat> ne olsun mesela user alt view alt vote adında bir <clears throat> fonksiyon olacak. Bu alması gereken fix değerleri alacak. Ne bunlar? Bunları daha önceki ilk dersimizde kullanmamız zorunlu olan bazı şeyler olduğunu ve ne işe yaradıklarını yüzeysel olarak anlatmıştım.
Pedersen alt tire PTR hash built-in'i de yazalım. Virgül <clears throat> range alt tire check alt tire PTR. Evet, şu an bu gerekli olan şeyleri yazdık. Şimdi asıl mapping'i yazacağımız kısımda gerekli olan şeyi yazalım. Bunu şöyle atayım. Daha düzenli gözüksün. User. Bu zaten mapping'de de şurada gördüğünüz gibi böyle bir şey isimlendirme yapmıştık. O yüzden aynı isimlendirmeyi yine kullanmak zorundayız. Evet. User <clears throat> alt tire view voted. Voted bu da ne değeri alacak? <clears throat> False değeri alacak. Evet, şu an bunu da kapattım. Şimdi yazma kısmımıza geldik. Let ne olsun? Bu user alt tire view alt tire voted ne eşit olacak? Bir okuma değeri, okuma yapacağımız için, mapping'den bir okuma yapacağımız için öncelikle mapping'imizin adı neydi? User voted'tı. O yüzden user alt tire voted yazıyoruz. Okuma yapacağımız zaman nokta read'i kullanıyorduk. Niye okuyacağız? User okuyacağız. Sonra bu değeri göstermemiz lazım. O yüzden return fonksiyonunu kullanıyoruz. User alt tire view alt tire voted. En sonunda da end ekliyoruz. Şimdi bunları da yazdık. Şimdi şu kaldı. Bu kullanıcı kendi ismini girecek. Bu struct'ta yazılacak ve oylama yapacak. O fonksiyonu çağırdığında oylama yapılacak. Şimdi oylama yaptığınız yer yok gördüğünüz gibi. Hani o fonksiyonu şu an eksik. O yüzden şu an o fonksiyonu yazmamız lazım. Yani void fonksiyonu yazmamız lazım. Bu bir external fonksiyon olacak çünkü dışarıdaki kullanıcılar, herkes bununla iletişime geçebilecek. O yüzden external olması gerekiyor. Direkt şunu kopyalıyorum. Bir daha yazmayalım. Tabi adını değiştireceğiz. Bu ne olacak? Void olacak. Bunlar yine aynı kalacak. Burası da aynı kalacak çünkü user'dan yaptığımız şey. Ama burada şöyle bir farklılık var. Bir dakika, her şey doğru mu? Hı.
Aynen, her şey doğru. Ama bu mapping olmayacağı için şurayı silmemiz lazım. Onun yerine bu şöyle olacak. Şöyle daha net olsun. Bu şöyle gösterecek. Evet. Şu an bu bir fonksiyonumuzu yazdık. Hatta şurayı şöyle atayım. Şurayı şöyle atalım. Fonksiyonumuzu yazalım. User alt tire. Nereye yazacağız biz? Şu mapping'imizi yazacağız. Mapping'imizin adı ne? User voted. Yazma fonksiyonu kullanacağımız için write diyelim. Hangi adı ne olacak? User. Yani user'ı değiştireceğiz. User'a mapping yapacağız doğrusu. Yani user'ın karşısındaki şeyi atacağız. Yani slot atacağız diyebiliriz. User o yüzden bir <clears throat> return ve end. Evet, şu an kontratımızı yaptık. Yani kısacası struct yapıları böyle kullanılıyor. <clears throat> Mesela bunun için yerine ne yapabilirdik? Atıyorum bir araba şey yapacağız. Kiralama kodu yazacağız atıyorum. Adın, arabanın modeli, numarası, işte plakası atıyorum, rengi, model yılı, bu gibi şeyleri yazmamız gerekiyordu. <clears throat> Pardon. Ama bu fonksiyonumuzda sadece bu bilgiler gerekiyor. O yüzden böyle bir struct yaptık. Bunu şimdi deploy on Starknet diyerek deploy edebiliriz. Eğer herhangi bir hata yoksa. Evet, bir tane hata var. Hemen bakalım. From Starknet. Starknet değildi pardon. Bu Starkware olacaktı. Bu doğru mu? Buna bakalım. Boil Tamam, doğru olması lazım. Direkt adını da söylemiyor. Nasıl bir hata çıkardın? Ha, Starware yazmışım ya. Bu sefer de yine aynı hata. Ha, şimdi deploy edelim. Evet, şu an oldu. Kontrat deploy ediliyor. Kontrat adresini verdi ve transaction hash'ini verdi. Ve şu an burada görebiliriz. Pending de alacak. Büyük ihtimal aynen. Şu an bekleniyor. O sırada size o integer olayından bahsedeyim. Evet, şimdi integer olayı dediğimiz şey aslında şu. Mesela normalde bizim burada <clears throat> göreceğiniz üzere bu first name'imiz bir felt. Yani ben bu first name'i Utku yazmak istediğimde bu kabul etmeyecek. Çünkü bu felt değil, bu bir string. O yüzden bizim bu string değerini felt'e çevirmemiz, yani felt'in kabul edebileceği bir şey çevirmemiz lazım. Bu integer olur ya da hex olur. Şimdi bizim buradaki string to int Python kodumuz Buna yarıyor. Yani bu sayede biz string değerlerini Python'a, string değerlerini integer'a çevirebiliyoruz. Peki bu nasıl çalışıyor? Mesela bunu önce terminalimizde direkt çalıştırmayı denersek desktop Python string alt to alt int nokta py utku. Gördüğünüz gibi bunu kabul etmeyecek. Çünkü bunu bizim Cairo environment'ında çalışmamız lazım. O yüzden hemen Cairo environment'ımızı yanlış oldu. Cairo environment'ımızı kuralım. Ben direkt kendi elimle yazmayacağım. O yüzden direkt bunu kopyalayıp yapıştırıyorum. Ve şu an tabii eskide kaldı. Şu şekilde hemen çalıştırabiliyoruz. Python string alt to alt init nokta python. Sonra adımı yazıyorum. Pardon, cd yapmadım. Cd desktop. Hah, şimdi aynı kodu çalıştırdığımda gördüğünüz gibi bana bir rakam verdi, bir integer verdi. Bu rakam aslında Utku'ya eşit demek. Utku demek. Ama maalesef dediğim gibi şeyde olmadığı için, string olmadığı için Cairo'da biz bunu yapamıyoruz. Mesela şu an kontratımız hazır. Mesela gelin bakalım. Write contract kısmına gelelim. Mesela burada void kısmı var. Mesela ben buraya Utku, Koca bunu girdiğimde gördüğünüz gibi bu şeyle eşleşme diyor. Bu formatta eşleşme diyor. O yüzden benim bununla iletişime geçmem lazım. Neymiş benim ismimin bu integer değeri? Buymuş. Şimdi soyadıma bakalım. Tabii şöyle bakabilmemiz lazım. Yeniden yazıyorum. Evet, buymuş. Bunun yerine bunu yapıyoruz ve transact ettiğimizde şu an kontratımızla iletişime geçiyoruz. İmzaladım. Şu an bekleniyor. Evet, imzalandı. Transaction hash'imizi şu an burada görebiliriz. Tabii <laughs> yine bu zaman alıyor. O sırada yeniden kodumuza bakalım ve bir kez daha üzerinden geçelim.
Şimdi ne yaptık bu dersimizde? Struct yapılarını nasıl kullanacağımızı öğrendik. Struct yapıların birden fazla farklı veri tipini içerdiğini öğrendik. Ve bu sayede çok daha bir kolaylık sağlıyor. Şimdi ben normalde böyle bunu yapmak yerine teker teker yazmamız gerekiyordu. Ama biz direkt struct kullanarak, yani buraları teker teker doldurmak yerine mesela bu storage var kısmını. Çünkü diğer derslerimizi hatırlarsanız mesela buraları teker teker dolduruyorduk. Onun yerine direkt bu şekilde hepsini bu 3 tane veri tipinde buraya yazdım. İşte bu mesela başka bir şey yapmak istersiniz. Başka bir proje olur. Atıyorum işte arabalarla ilgili olur ya da öğrencilerle ilgili olur. Mesela bu öğrenci insanlar belki bir okul öğrenci giriş çıkışlarını blockchain üzerinde şeffaf bir şekilde depolamak istiyordur. Depolamak istiyordur doğru olmaz, pardon. Blockchain üzerinde göstermek istiyordur. Bu sayede aileler direkt bu şekilde şeffaf bir şekilde görebilir mesela öğrencilerin giriş çıkış durumlarını. Mesela bu veri tipinde ne yapmamız gerekiyor? Öğrencinin numarası, adı ve soyadı gerekiyor. Aynı şekilde burada da bu şekilde kullanabilirdik mesela o projede. O yüzden struct yapıları önemli yapılardır. Direkt böyle diyebilirim. Buradakiler hepsi diğer derste gördüğünüz birebir aynı. Ben buraya 1 yazdım. Diğerleri zaten otomatik 0 oluyor. Çünkü burada bir view fonksiyonunu kullandık yine. Gördüğünüz üzere bu sayede burada read'de mesela şurada durumumuzu sorgulayabileceğiz. Şu an duruma bakayım mesela onaylandı mı? Hala pending'de. Sonra görebileceğiz onu. Pardon, şöyle geleyim. Burada bir mapping oluşturduk. Bunların zaten hepsini bir önceki derste, daha önceki derslerde görmüştük. Şu an şu onaylama bitsin. Sonra buraya hatta ben adımı yazayım. Böyleydi. Bu şekilde bekleye dursun. Mesela böyle yaptığımda şu an 0 verecek. Çünkü daha onaylanmadı. Ama mesela çünkü ben daha şu an adı şöyle diyebilirim. Ben şu an oylama işlemi yapmadım. Kontratım şu an bu fonksiyonu iletişime geçtim gözükmüyor. Bu bittiğinde burada adımı yazdığımda ve account'ımı girdiğimde bu değer 1 gözükecek. Hala bekliyoruz. Yani bunlar dediğim gibi her videoda söylüyorum. Bunlar hızlanacak. Şu an testnet'te olduğumuz için böyle ve Starknet tam olarak aktif değil yani. Yeni gelecek güncellemeler var. Ondan dolayı şu an biraz yavaşlık var. Bu Playground'da da istediğiniz şeyleri Playground'dan yapabilirsiniz. Yani aslında bu dersimizde Playground'ın kullanımını da gördük. Bu şekilde çok rahat bir şekilde Starknet'e deploy edebilirsiniz. Ya da sadece Cairo ile işiniz varsa, bildiğiniz üzere Cairo ayrı bir programlama dili. Direkt burada run deyip de çalıştırabiliyorsunuz.
Yani boşuna boşuna terminalde girip kodlar yazmak biraz uğraştırıyor. Evet. Hala onaylanmadı. Onun dışında şu an evet, buradaki her şeyi gördük diyebiliriz. Biraz alıştırmalardan kopmak istedim. Hep alıştırmalar, alıştırmalar biraz sıkıyor. Ondan dolayı böyle bir iki ders boyunca da böyle bazı özellikleri Cairo'daki bazı özellikleri göreceğiz. Aslında Cairo'da değil, tüm programlama dillerinde var ama Cairo'da nasıl kullanacağını göreceğiz desek daha doğru olur. Yani normalde de bu kadar geç onaylanmaz. Yani yeni geç onaylanıyor da bu sefer ayrı bir geç onaylandı. Yapacak bir şey yok. Ya bu kodun, ha ben tabii şeyi açmadım size. Kodu açmadım. Kodu da açayım. Şurada. Evet. Kod bu. Çok kısa bir kod. Bunu direkt yazıp Python dosyası olarak desktop'ınıza yapıştırmanız ya da hangi dosya yapıştırıyorsanız önemli değil. Ama Cairo Environment açıldığında o dosyanın uzantısını yazmanız lazım. Yoksa böyle o açılamadı diye uyarı alırsınız. Onu söyleyeyim. E, bu kodu direkt yapıştırabilirsiniz. Ayrıca link paylaşmıyorum çünkü çok kısa bir kod, yazabilirsiniz diye düşünüyorum ama herhangi bir sorun olursa ayrıca da sonra paylaşılabilir. Paylaşabilirim yani. Evet, bitmiş olma umuduyla gidiyorum. Sanki hala bitmemiş. Evet. O sırada şu kodu da yani tekrar söyleyeyim neden olduğunu. Şurada dediğim gibi biz burada felt değer alabiliyor sadece. Ondan dolayı string veri tiplerini integer'e çevirmeniz lazım. O kodda, yani bu kodda bu değerleri integer'a çevirmemize yarıyor. Evet, şimdi bakalım, test edelim. Şu an kodumuz çalışıyor mu? Ve gördüğünüz gibi voted 1 dedi. Yani bu kullanıcı Utku Koca ve account'ı bu olan kullanıcı bu vote işlemini yapmış demek. Mesela bunu değiştirdiğimizde alacağımız sonuç 0 olacak gördüğünüz üzere. Evet, bu dersimizde struct yapılarını kullanmayı öğrendik ve bir akıllı kontrat yazdık ve bunu Starknet ağına deploy ettik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, hoşçakalın.